Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, terör örgütü PKK, PYD, YPG elebaşlarından İlham Ahmet ve beraberindeki teröristler Rusya'ya gitti. Terörist heyet, Rusya'da Halkın İradesi Partisi ile mütabakat imzalayıp Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüştü. Halkın İradesi Partisi, Esad rejimine yakınlığı ile biliniyor. Türkiye ise yaptığı açıklama ile bu duruma tepki gösterdi. Halkın İradesi Partisi Başkanı Kadri Cemil, terör örgütü ile imzaladıkları anlaşmanın Suriye'de çözüm için önemli maddeleri barındırdığını söyledi. Terörist başı İlham Ahmet ise imzalanan müzakerenin Suriye'de çözüm için yeni bir adım olduğunu vurgulayarak Suriye'deki tüm tarafların askeri çözüm yerine siyasi çözüme ağırlık vermesini umut ediyoruz. Artık anlaşmazlık ve savaşa son verilmeli. Göçmenlerin evlerine dönmeleriyle tutukluların serbest kalmalarının önü açılmalıdır diye konuştu. Dışişlerinden yapılan açıklamada terör örgütü PKK-PYD güdümündeki sözde Suriye Demokratik Konseyi unsurlarından oluşan bir grubun Rusya Federasyonu'na davet edilmesini ve Rus resmi makamları tarafından üst düzeyde kabul edilmesini kaygıyla karşılıyoruz. PKK-PYD izlediği terörist ve ayrılıkçı gündemle fiilen kontrol ettiği alanlardaki yerel halka zulmeden, Suriye'nin toprak bütünlüğüne kasteden ve başta Türkiye olmak üzere Suriye'nin komşularının milli güvenliğini tehdit eden bir terör örgütüdür. Rusya Federasyonu'ndan Astana ruhuna ve Astana formatındaki toplantılarda yapılan taahhütlere uygun olarak hareket etmesini ve terör örgütü PKK-PYD iltisaklı oluşumların gündemine hizmet edecek adımlardan kaçınmasını bekliyoruz. Bu konudaki tepkimiz, siyasi istişareler için Moskova'yı ziyaret etmekte olan Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sayın Sedat Önal Başkanlığındaki heyetimiz tarafından da Rus makamlarına aktarılacaktır, denildi.